Bugünkü dersimizin konusu yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Soru çözüyoruz. 1. Satır sonunda heceleri ayırmada ben varım mutlaka. Satır sonundaki heceleri ayırıyorsa biz bu işarete ne diyoruz çocuklar? Kısa çizgi. Çünkü satır sonunda herhangi bir şeyi ayıracağımız zaman kelimeyi kısa çizgi koyup aşağıya geçiyoruz. Burada ek bilgi veriyorum. Satır sonunda yukarıda tek harf hece kalmaz. Atıyorum. Erik derken E yukarıda kalmaz. Ya da tek harf kelimenin sonundaysa aşağıda da kalmaz. Buna ayrıca dikkat ediyoruz. Birinci sorumuzun doğru cevabı C. Geçiyorum ikinci soruya. 3 olduk, pardon. Evet. Şaşkınlık, heyecan, korku gibi cümlelerin sonunda ben bulunurum. Çocuklar, bu ifadelerin hepsi birer duygu ifadesi. Şaşkınlık, heyecan, korku. Bunların dışında ne vardır işte? Panikleme ya da canınızın yanması gibi bütün duyguları ifade eden kelimeler bize neyi hatırlatıyor? Ünlem işaretini. O zaman biz burada bu sorunun cevabına ne deriz? Ünlem deriz. Bu tür ifadelerin sonuna ünlem konur çünkü. İkinci sorumuzun doğru cevabı B. Geçiyorum üçüncü soruya. Marketten peynir, zeytin, ekmek ve yumurta aldım. Marketten peynir, zeytin, ekmek ve yumurta. Bakın bir sıralama var. Sıralama deyince aklımıza virgül geliyordu. Çünkü virgül kelimeleri ve cümleleri sıralarken bunların arasına konuluyordu. Burada da marketten aldıklarını sıralıyor. O zaman peynirden sonra virgül, zeytinden sonra da virgül koyarız. Ekmek ve yumurta aldım deyince cümlenin bittiğini görüyoruz. Bir soru veya duygu ifadesi yoksa o zaman ne koyuyorum burada? Ya da bir şeylerin devam edeceğini falan göstermiyorsa nokta koyarım. O zaman virgül, virgül ve nokta cevabımız C oluyor. 4. Of, canım çok sıkıldı. Sinemaya gidelim mi? Burada of derken bir sıkıntı ifadesi var. Sıkılma. Canı sıkılmış. Yine duygularla alakalı. O zaman biraz önce de söylediğimiz gibi duygularla ilgili ise bu cümlenin sonuna ne koyarız? Ünlem. Sinemaya gidelim mi? Bakın mi soru eki olduğunu zaten burada göstermiş. Soru anlamı olduğu için bu cümlenin sonuna da soru işareti koyarız. Ünlem ve soru işareti.
O zaman bu boşluklara ne koyuyoruz çocuklar? Ünlem ve soru işareti. Cevap A. Geçiyorum 5. soruya. Çocuklar, kara kaçanı göreniniz oldu mu? Nasrettin Hoca'nın söylediği cümledeki yazım yanlışını aşağıdakilerden hangisini yaparak giderebiliriz diyor. Peki, Nasrettin Hoca çocuklara hitap ediyor. Diyor ki kara kaçanı göreniniz oldu mu? Kara kaçan Nasrettin Hoca'nın eşeğinin adı. Ona bu ismi verdiği için kara kaçan özel bir isimdir. O zaman K harfi büyük yazılır. Kara kaçan özel bir isimse özel isimlerden sonra gelen eklerde nasıl yazılıyordu? Kesme işaretiyle ayrılarak. O zaman I'yı da kesme işaretiyle ayırmamız lazım. Pekala. Benim bu söylediklerimi karşılayan seçenek hangisi? Bakıyorum C seçeneği. Karakaçanı sözcüğünü Karakaçan I şeklinde yazarak diyor. A'ya bakıyorum. A'da ne diyor? Mu ekini oldu sözcüğüyle birleştirerek. Hayır, birleştiremeyiz. Çünkü mu eki soru ekidir. Onun için soru ekleri hiçbir zaman birleştirilmez. Mı, mi, mu, mü. Mısın, misin, musun, müsün ekleri soru ekleridir ve önceki kelimeye birleştirilmez. B. Çocuklar sözcüğünden sonra virgül yerine nokta konularak diyor. Burada çocuklara hitap ediyor. Bir bağırma yok. Bunun için virgül konulur, nokta konulmaz, ünlem de konulmaz burada. Bu da yanlış. Doğru olan C seçeneği. Beşinci sorumuzun doğru cevabı C. Evet. Diğer soru. 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Türk Tarih Kurumu Ankara'dadır. Bakın, Türk Tarih Kurumu bir kurumun adı. O zaman kurum adlarını ben nasıl yazıyordum? Önceki dersimizde de görmüştük. Kurum adlarını ifade eden kelimelerin baş harfleri her zaman büyük harfle yazılır. O zaman T ve K'yi ben büyük mü yazmalıydım? Evet, büyük yazmalıydım. Burada bir yazım yanlışı var. Geçiyorum B'ye bakıyorum. Şirinyer İlkokulu nerededir? Şirinyer İlkokulu bir kurum olduğu için evet, baş harfleri büyük yazılır. Doğru. Depremzedelere Kızılay yardım etti. Kızılay bir kurum adı, büyük harfle yazılır. Bu da doğru. Önceki dersimizde söylemiştik. Bir daha hemen kısaca tekrar ediyorum. Kurum adlarından sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz, birleşik yazılır. Deseydi ki Şirinyer İlkokulu'na deseydi birleştirecektik. Unutmamanız için söylüyorum. Çünkü çok sık yapılan bir hata çocuklar. O zaman bu soru için doğru cevabımız A seçeneğidir. A seçeneğini buradan işaretliyorum. Geçiyoruz diğer soruya. Evet, 7. soru.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna soru işareti konulmalıdır? Sessizce sınıftan içeri girdi. Bakın bana bir soru sormuyor. Cevaplama isteği de duymadım. O zaman soru işareti konulmaz. B. Sınıfta bir sessizlik oldu. Bana bir soru sormuyor. Ben de cevaplama isteği duymadım zaten. C. Sınıftaki sessizliğin sebebi nedir? Bakın sessizliğin sebebini soruyor. Direkt soruyor. O zaman ben de cevap veriyorum. Diyorum ki belki çocuklar resim yapıyor, ders çalışıyor, film seyrediyor. Her şey olabilir. Cevaplama isteği duydum ve cevapladım. O zaman burada soru anlamı var. Bunun sonuna da soru işareti konulmalıdır. Ek bir bilgi veriyorum. 5N1K sorularımız vardı. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden ve kim. Bunlar her zaman soru anlamı katmaz çocuklar. Dese ki mesela öğretmenimizin masasındaki şeyin ne olduğunu anlayamadık. Bakın ne olduğunu anlayamadık. Burada bir soru anlamı var mı? Yok. Halbuki ne kelimesi var. Siz hemen neyi görünce soru diye düşünmeyin. Ya da dese ki yeni yapılan parkın nerede olduğunu tam çıkaramadım. Bakın bir soru anlamı yok. Nerede kelimesi var ama soru anlamı yok. Bu cümlenin sonuna da soru işareti konulmaz. Buna da ayrıca çok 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 dikkat ediyoruz çocuklar. 7. sorumuzun doğru cevabı neydi? Evet, C işaretliyorum hemen. Geçiyorum 8. soruya. Spor yapmanın başlıca yararları şunlardır. Bakın bir açıklama yapıyor. Daha doğrusu bir açıklama yapılacak. Açıklama yapılacağını anladığım için hemen ne koyuyorum o zaman? Çocuklar 2 nokta. 2 nokta koyuyoruz. Çünkü açıklamalardan önce ne konulur? 2 nokta konulur. Doğru cevabımız B. Geçiyorum 9. soruya. Annem söylediklerimi dikkatlice dinleyip bence bir daha düşünsün dedi. Bakın birisi konuşuyor burada. Soru okuyorum. Ne diyor? Tabii ki yukarıdaki yazıda kaç numaralı boşluk içine uzun çizgi gelmelidir? Uzun çizginin geleceği yeri soruyor. Konuşan kişi annesi. Bence bir daha düşün dediği için bu konuşmanın başına yani 2 numaralı yere kısa çizgi koyarız. Düşünsünden sonra da virgül koyarız ki cümlesinin bittiğini burada anlamak için. O zaman doğru cevabımız 2 numara yani B seçeneği yapıyor. Bunu da işaretliyorum. Geçiyorum diğer soruya.
10. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Yazım yanlışı olmayanı bulacağız. A. Bir dilim daha pasta ister misin? Burada sin neden böyle ayrılsın ki çocuklar? Ayrılmaz. Mi ile birlikte ayırmamız lazımdı. İster misin? Bakın mı, mi, mu, mü. Mısın, misin, musun, müsün. Bunlar birlikte ayrılır. İsterden sonra kesilip ayrılması lazım. Burada bir yazım yanlışı var. B. Her gün kursa gidiyor musun? Bakın biraz önce söylediğim gibi musunu doğru ayırmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Tüm akrabaların İstanbul'da mı yaşıyor? Bakın mı'nın soru işareti olduğunu hemen anladım. Hemen anladım. Buradaki mı ayrı olması lazımdı. Burada da bir yazım yanlışı var ama B'de yazım yanlışı yok. Bu arada her gün derken her gün ayrı yazılır. Doğru bir kullanım. 10. sorumuzun doğru cevabı da evet, yazım yanlış olmayan B seçeneği. Geçiyorum 11. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? A. Babam Samsunlu askerlik arkadaşıyla buluştu. Samsunlu, bakın Sivaslı, Tokatlı, İstanbullu, Ankaralı, Samsunlu. Bir kimsenin nereli olduğunu belirten bu l, l, lü ekleri önceki şehir ismiyle birleşik yazılır ve bu şehrin ismi de baş harfi de büyük harfle başlar. Bunun için burada Samsunlu yanlış bir ifadedir çocuklar. Bunu da önceki dersimizde söylemiştik. Çok sık yapılan bir hata. B. Nuray'ın güneş gözlüğü bizde kalmış. Nuray özel isim, ın kesme işaretiyle zaten ayrılması lazım. Farklı bir şey göremiyoruz. Burada doğru. Bora Caddesi'nde yol çalışması var. Bora Caddesi'nde yol çalışması var. Bakıyorum, Bora Caddesi bir adres belirtiyor. Zaten adres belirten cadde, sokak, mahalle, apartman isimlerinin baş harfi büyük yazılır ve kendisinden sonra gelen ekler de ayrılır. Kesme işaretiyle ayrılır tabi. Doğru bir kullanım var burada da. Ama yanlış olan bakın Samsun'un ifadesi, o zaman burada doğru cevabım A oluyor. A'yı işaretliyorum. Sınavı bitir diyorum. Evet, bitiriyoruz. 11'de 11 yapmışız. Pekala. Tekrar buluşmak üzere diliyorum çocuklar. Görüşmek üzere.